Maç sonrasında Vabişş JK'dan Berkan'la beraberiz. Çok güzel bir mücadeleydi. Tek farklı bir galibiyet var. Aslında farkı koruyabilirdiniz ama koruyamadınız. Maç genelinde üstün bir takım. Maç hakkındaki görüşlerin nelerdir?
Öncelikle herkese merhaba. Mutlu hafta sonları diliyorum. Maç hakkındaki görüşüm, rakip takım iyiydi. Ama biz daha iyi olduğumuz için kazandık zaten. Maçı tempoda tuttuk. Farkı koruyabilirdik. Daha çok fark olabilirdi. Sonuç farklı olabilirdi. Ama biraz eğlendik. Biraz mücadele ettik. Güzel maçtı. Rakip de iyiydi. Rakibe teşekkürler. Bizim ekip zaten canavar gibi. Tüm takım arkadaşlarıma tek tek teşekkür ediyorum. Hepsi iyiydi. Artık işin eğlence kısmından biraz da bizim için eğlence kısmını geçtik. Yani biraz daha hırs. Ligde adımızı duyurmak istiyoruz. Rakipler ismimizi duyduğu zaman gerçekten bu takım iyi, ona göre oynayalım demelerini istiyoruz. O yüzden ikinci maçımız, bu ikinci röportajım. Güzel maçtı. Yine yendik. Bir dahaki maçta da yeneceğiz. <laughs> Herkese selamlar, sevgiler.
Biz de size bir sonraki maçlarda başarılar diliyoruz.
Teşekkür.